Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola, Gönül Dağı'nı sunar.
Onun nuru karanlığı sürer gönül hücresinden. Pes karanlık nur ile bir hücreye nice sığar. Ben ayımı yerde gördüm, ne isterim gökyüzünde? Benim yüzüm yerde gerek, bana rahmet yerden yağar.
Vallahi seni her gördüğümde var ya, kalbim böyle büyüyor, büyüyor. Yanardağ gibi patlayacak gibi oluyor Asuman.
Gitme o zaman. Gitme, bırakma bizi. Ramazan sen nasıl dayanacaksın ki bizim hasretimize?
Bugün hala üç tane adam geldi, seni sordular.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Siz ne yaparsanız yapın, bu bozkır yeşerecek.
O ameliyatın riski nedir abi?
Abiciğim her ameliyatın riski var biliyorsun. Bunu biraz daha fazla diyebiliriz.
Çocuklarımı tekrar göreceğim. Ben aşık olduğum adamın yüzünü tekrar göreceğim.
Gönül Dağı sezon finaliyle on dört Haziran Cumartesi günü T R T bir'de.
Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola, Gönül Dağı'nı sundu.